Merhaba, Kıtalar Savaşı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce Instagram hesabımı takip ederseniz mutlu olurum. Uzaylılar dünyadan ayrılmış ve toprakları insanlara bırakmıştı. Ancak insanlar kendi içlerinde bölündüler ve gruplar halinde ülkeler kurdular. Kuzey Amerika kıtasında Amerikalılar zombilere karşı saldırmaya başladı. Toprak kazanmaya başlayan Amerikalılar ilerlemeye devam etti. Saldırılara günlerce devam etti ve haritada büyük bir alanı ele geçirmişti. Amerika'da yaşayan insanlar Amerikalı olarak yaşamak istemiyordu ve gruplar halinde ülkeden ayrılıp kendi ülkelerini kurdular. Amerikan halkı ikiye bölünür ve iki bölgede sınırlarına asker takviyesinde bulunur. Türkler ise bu zaman içinde ordularını büyüttüler ve tüm askerleri kılıç kalkan dağıtıp eğitim verdiler. Eskiden olduğu gibi atçılık alanına yoğunlaştık. Ayrıca gemicilik konusunda da önemli atılımlar yapıldı. Türklerin hedefi Orta Doğu'yu ele geçirmekti ve bir plan hazırladılar. Türkler gemilere biner ve Mısır'a doğru sefere çıkar. Mısır kıyılarına yaklaşan Türk gemileri saldırı pozisyonu alır ve kıyılara çıkarma yapar. Zombilere karşı saldırıya başlayan Türkler toprak kazanır. İsrail'e doğru ilerlemeyi sürdüren Türkler ana karalarından da saldırıya geçer. Türk askerleri ekipmanlarının hepsini burada harcamaya başladı. Ancak yay ve kılıç işleri işleri kolay hale getiriyordu. Zombiler sürü halinde dolaşmaya başlar ve Türklere saldırıda bulunur. Türkler kayıp vermeye başladı ve asıl ordunun gelmesini bekledi. Türk ordusu geldi ve zombilere arkadan saldırdı. Ordu olarak duran zombiler kolay bir şekilde öldürüldü ve Orta Doğu'nun yarısını Türkler ele geçirmişti. Türkler kazandıkları topraklara asker yerleştirdi ve bir savaşa karşı hazırlıklı oldu. İspanya'da ise birlik olan insanlar karmaşa çıkardı ve iç savaş çıktı. Silahlanmış olan insanlar baş kaldırdı ve İspanya'nın birçok noktasında aynı isyanlar çıktı. Birlik olarak kalan insanlar İspanya'ya destek istedi ve Asya kıtasından bir destek yola çıktı. Ancak bölgeye desteğin gelmesi uzun sürebilirdi ve isyan büyümeye başladı. Toprak kazanan isyancılar ordularını da güçlendirmişti.
İsyancılar birlik olan insanları anlaşmaya davet etti. İsyancılar birlik olan insanlara eğer anlaşmayı kabul etmezseniz saldırılara devam ederiz ve tüm köylerinizi yağmalarız diye açıklamada bulundu. Birlik bu anlaşmayı kabul etti ve İspanya yeniden kuruldu. Güney Amerika'ya meteor düştü ve büyük bir alan yerle bir oldu. Meteorun şiddeti bir deprem yarattı ve Güney Amerika'da 8 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Deprem sırasında birçok ev, köprü ve yollar parçalandı ve zombilerin çoğu bu depremde hayatını kaybetti. İngiltere ise ordularını hazırladı. İzlanda'yı almak için bir sefer düzenledi ve gemilere binip İzlanda'ya doğru yola çıktı. Kıyılara yaklaşan İngiliz gemilerine İzlanda askerleri ok atışıyla karşılık verdi ve İngilizlerin bir gemisi batırıldı. İngilizler kıyılara geldi ve çıkarma yaptı. Birlik askerleri düzen almış İngilizleri bekliyordu. İki ordu karşı karşıya gelir ve savaş başlar. İki tarafta ağır kayıplar verir. Ancak birlik daha üstün durumdaydı. İki tarafta savaşırken birlik askerleri arkadan İngiliz gemilerini ateşe verir ve tüm İngiliz donanması yanar. İzlanda askerleri savaşı kazanır ve İngilizler kaçmak için gemilere doğru harekete geçer. Ancak İngilizler gemileri görünce şaşırmışlardı. Çünkü gemilerin hepsi yanmış ve kül olmuştu. Birlik askerleri tüm İngiliz askerlerini kılıçtan geçirir ve ezici bir zafer kazanırlar. İngilizler İzlanda'yı kolay bir şekilde almayı hedeflemişti. Ancak işler hiç öyle yürümedi. İzlanda halkı bu zaferi kutlamaya başladı ve İngilizlere saldırmak için bir donanma oluşturdular. Güney Amerika'da yaşayan insanlar birleşir ve Brezilya'yı kurarlar. Küçük bir toprak parçasına sahip olan Brezilya hemen topraklarını genişletmek için zombilere saldırır ve genişlemeye devam eder. Türkler ana vatanı olan Orta Asya'ya dönmek ister. Ancak Türkler sefer düzenlerken birlik arkadan saldırabilirdi. Bu nedenle birlik ile bir ateşkes imzalandı. Türkler tüm ordusunu Asya'ya doğru harekete geçirdi ve tüm zombileri ezip geçti.
Keşfedilmemiş bölgelerin büyük çoğunluğunu keşfetti ve bu toprakları kendi sınırlarına kattı. Ancak Hindistan'da keşfedilmemiş insanlar ülkelerini çoktan kurmuşlar. Türk askerleri Asya'ya doğru ilerlerken Asya ordusu tarafından yolları kesilmişti. İki ordu karşı karşıya gelir. Türk askerleri asker kaybetmek istemez ve Asya ordusu da bayağı büyük görünüyor. Türkler Asya ordusunda güvenli geçiş istedi. Ancak Asya Birliği bunu şartsız kabul etmeyeceğini söyledi. Asya'nın şartları birlik olan insanlara beraber saldırmaktı. Türkler bunu biraz düşündü ve kabul etti. Zaten ileride birlik ile büyük bir savaş yaşanacak. Bu fırsatı değerlendirmesi gerekiyor. Türkler güvenli geçiş ile Asya'nın büyük bir kısmını daha ele geçirdi ve sınırlara asker yerleştirdi. Türkler Anadolu'ya dönmek için hazırlandı. Orduları yorgundu ve ordularını dinlendirdi. Ayrıca seferden dönmeden önce Asya ordusu Türklere 10 adet mancınık vermişti. Asya ordusu ve Türk ordusu anlaştıkları gibi birliğe saldıracaktı ve saldırı planlarını oluşturdular. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.